Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Mısır Türkiye'ye resmen resti çekti. Tarihi anlaşma rahatsız etti. Mısır Türkiye ile temasları durdurduk dedi. Türkiye'nin tarihi anlaşması Mısır'ı rahatsız etti. Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şükri Türkiye ile normalleşme sürecini askıya aldıklarını belirtti. Türkiye-Libya arasında imzalanan hidrokarbon anlaşması dünyada büyük yankı uyandırırken Mısır ve Yunanistan'ı rahatsız etmişti. Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şukri, Türkiye'nin Libya ile uluslararası hukuktan doğan haklarından yaptığı yasal anlaşmayı kabul etmeyerek görüşmelerin iki turdan sonra Türkiye'nin Libya politikasında bir değişiklik olmadığı gerekçesiyle askıya alındığını söyledi. Peki bunlardan önce ne olmuştu? Değerli dostlar, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan oluşan heyet 3 Ekim'de Libya'nın başkenti Trablus'ta birlikte gelmiş, günübirlik resmi bir ziyaret gerçekleştirilmişti. Libyalı yetkililerle görüşmeler yapılmış ve Libya tarafıyla hidrokarbonlar ve protokol alanlarındaki mutabakatlar muhtıra altına alınmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, Başbakan Abdülhamit Dbeybe imzalanan anlaşmalardan memnuniyetlerini ifade ederek meydan okumuş, bazı ülkelerin Türkiye ile imzalanan mutabakat muhtırasına karşı çıkması beni ilgilendirmiyor ifadelerini kullanarak adeta Yunan tarafına ve bilimum NATO ülkelerine resti çekmişti. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.